Merhaba arkadaşlar. Bugün C# derslerinden 5. dersimize başlıyoruz. Bu dersimizde de yine şartlı kontrolleri göreceğiz. Fakat bu sefer if, else, else if tarzında değil de switch case adındaki şart kontrollerimizi göreceğiz. Bu arada bu sesin cızırtısını çözdüm arkadaşlar ama daha yapamadım. Çünkü işlemciden geliyormuş. Yani işlemcinin bir alt tarafında kulaklık girişleri var. Kulaklık girişlerine takınca işlemcinin sesi o an oraya yansıyormuş. O yüzden o cızırtılar geliyor. Yoksa kulaklık sağlammış. Bunu yeni anladım. Şimdi hemen bir proje açalım. Bu sefer switch case nedir? Onu bir anlatayım. Şuradan console application şartlı kontroller switch yazıyorum. Şimdi switch case nasıldır? Örneğin arkadaşlar, switch case'te kod bloğu yine vardır. Her zamanki gibi. Switch case yapabileceğimiz örnekler mesela ekrandan bir değer gelir, işte 1'den 7 arasındaki bir değer. Bu değerler işte geldiği değere göre kontrol edilip hani mesela haftanın 7 günü diyelim. İşte mesela 2 geldi. Haftanın ikinci günü nedir? Salı olur. Orada ne yapacak? Hemen konsol ekranımıza salı yazacak. Bunun gibi uygulamaları yazan yani bunun gibi kontrolleri yapan bir kontrol döngüsü diyebiliriz aslında. Switch case'ler çok güzel bir, hani yapısı çok güzel. Onu çok seviyorum. Hayatımızdaki yani bazen her şey aynı olmak zorunda değildir. Bu yüzden switch case'te toplu bir kontrol yaparız. Hani istediğimize göre. Bunlar hiçbiri kriterlerimize uymadığı zaman default olarak bir değer atayabiliriz. İşte arkadaşlar, gösteririm size. İlk önce bir int alıyorum. Gün diyorum ve buradan ne yapıyorum? Int.parse diyorum. Geçen dersten hatırlarsanız. Console.readline diyorum hemen. Hemen girişim yapıyorum ben. Buradan aldığım değeri int tipine çeviriyorum. Sonra switch diyorum arkadaşlar şimdi. Switch. Böyle. Hatta şunun başına bir şey dedim. Console.write diyeyim. Gün sayısını giriniz diye bir şöyle yazdık. Evet. Switch yazıyorum. Evet, bakın şu an geldi. Switch'te tanım şudur. Switch'in tanımındaydım. Şöyle. Switch Değişken adı. Buraya kontrol edilecek değişkenimi yazıyorum. Sonra süslü parantezleri açıyorum arkadaşlar. Bundan sonra case adında kontrollerim var. Case diyorum buraya arkadaşlar. Gelecek hangi değerse onu yazıyorum. Mesela bir gelirse hani bu kontrol edeceğimiz değerleri yazıyorum. Eğer string olsaydı şöyle bir yazacaktım. Mesela Ahmet ise. Dünkü yaptığımız şeyi tekrar burada da yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burada hangi değer tipine gelecekse onu yazarız arkadaşlar. Mesela burada 1 gelir. İki noktayı koyuyorum. Sonra şu bölümden kodlarımı yazıyorum. Console nokta şöyle write line pazartesi diyorum arkadaşlar mesela. Bir noktalı virgülü koydum. Sonra bunun altından şunu yazmak zorundasınız arkadaşlar. Break kelimesi. Bu kelime şuradaki case'i, yani şuradaki switch'i tamamen kapatır. Break kelimesi. Hani o yüzden hani döngü tarzı kontrolleri biraz. Bu şekilde break ile kapatmış oluruz. Sonra case 2'mizi yazarız. Bu sefer hani ikinci case yazarız. Bunda da 2 diyorum. 2 yazılırsa ekrana şuna da console nokta write line salı diyorum arkadaşlar. Bakın şuraya salı noktalı virgül, yine break kelimesini koyuyorum. Peki bunların hiçbiri olmadığı zaman şu araya nokta koyayım. Mesela adam 7'den hani 7'ye kadar yazacağız. 7'den sonra bitti. Adam bize gitti 10 yazdı diyelim. 10. bir gün var mıdır? Yoktur. O yüzden default olarak hangi hata olursa olsun, yani hiçbir kritere uymadığı zaman da bu mesajı versin. Console.write line şuraya yazalım. Bu gün sayısı yoktur diyelim. Dur. Haftanın günlerinden fazladır diyelim. Haftada 7 gün vardır diyelim ya da haftada 7 gün vardır. Şimdi böyle yazdım arkadaşlar. Bakalım. Bunu bir de koda dökersek nasıl olacak? Hemen şöyle kapattım. Tekrardan yazalım. Switch diyorum arkadaşlar. Gün dedim. Şöyle parantezlerimi gördüğünüz süslü parantezlerimi açtım. Case dedim, bakın burada hemen case geldi. 1 diyorum ve başlıyorum kodlarıma. Console.write line pazartesi.
Şöyle kapattım. Bakın arkadaşlar, case 2 yazdığım zaman şöyle bir büyük ihtimal bir hata fırlatması lazım. Bakın hemen gördüğünüz gibi bunlar çizgi çizgi oldu. Niye? Break kelimesini koymadım diye. Bu anahtarı koymazsanız bakın şu an break yazdığım zaman şu case'i direkt kapattı. Hani şöyle bir dakika göstereyim. Bakın birbirini işaret ettiler. Niye? Bu break bunu kapatmaktadır arkadaşlar. Case 2 yazıyorum bu sefer. Console.writeLine. Şuraya salı diyeyim. Tekrar break kelimesi. Case 3 diyorum. Console.writeLine diyorum. Çarşamba. Break diyorum. Kapatıyorum. Case 4 diyorum. Buna console.writeLine diyelim. Perşembe. Break diyorum. Case 5 diyoruz. Break diyeyim direkt. Bunları devam ettireceğim şimdi. Altın vardı. Break diyorum. Case bir de 7 vardı. Break diyorum. Bir de default kelimemiz var. Hop. O nereye gitti? Şöyle buna da break diyorum ve bitiriyorum. Şimdi şu an hatamız yok. Şunları artık istediğimiz şeyleri yazalım. Hemen. Şöyle Perşembe, Cuma. Cumartesi. Şuraya da pazar yazdıralım. Buraya da console.writeLine en son olarak haftada 7 gün vardır diyorum ve kapatıyorum. Şimdi bir de bunun sonuna ne yazacağız tabii arkadaşlar? Console readkey. Her zaman son kodumuz bu olsun konsolda. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakalım bize ne tarz sonuç verecek. Bakın burada gün sayısını giriniz. 1 dedim. Bakın gördüğünüz gibi pazartesini verdi bana. Devam ediyoruz. Şöyle bir 5 diyeyim. Bakın cumayı verdi bana hemen. Şuraya bir de başka bir sayı gireyim. Haftanın 7 gününden hariç. 7'den büyük. Bakın haftada 7 gün vardır dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kriterlere göre bir listeleme yaptı gördüğünüz şekilde. Şimdi bunları stringle nasıl yapılacağını göstereyim. Bir de string örneğimizi yapalım. Int gün tanımlamıştım. Ben şimdi bunu string yazayım. String kullanıcı adı. Int parse silelim arkadaşlar. Bu int'e çeviriyordu. Şimdi int'e gerek yok artık. Readline'de otomatik olarak string geliyor. Kullanıcı adınızı girin diyeyim.
Kullanıcı adını, bir dakika, adınızı giriniz diyorum. Switch case bölümünden şuradan hemen switch yazıyoruz tekrar. Kullanıcı adı demiştim ben değişkenim adına. Hemen şurada case. Hemen şuraya tırnaklar içerisinde yazıyorum. Çünkü string olduğu için bana gelecek değer string değer. Buraya yazıyorum ki admin. Şuraya da break diyeyim. Case diyorum. Break diyorum. Şöyle. 3 tane ne olsun? Kontrol ettirsin. Bir de default olsun. Direkt şöyle nokta koyup break diyoruz. Tamam. Şunları yazdıralım artık. Editör diyeyim. Ya da şuna moderatör diyeyim. Moderatör. Designer. Tasarımcı yazayım ya da. Tasarımcı. Bu da direkt. Şimdi arkadaşlar bunları bir hemen console.writeLine diyeyim. Bir rolleri belirle nokta koyup devam edelim şöyle. Evet, şu kadar yeter galiba. 2, 3, 4, 5, 6. Rolleri belirle demiştim buraya. Kullanıcıları yönet. Konu ekle. Konu güncelle diyeyim. Konu sil diyelim bir de. Şuraya da ne diyelim? Çıkış. Çıkış seçeneğimizi koyalım. Mesela hatta bu console write line'de gelen değeri de alabiliriz. Yani burada mesela bir read key yaparız. Hani read line, pardon, read line yaparız. Bu sefer ekrandan hangi tuş, hani 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan hangisi gelecek gene switch'ten kontrol ettirebiliriz. Bu tarz bir sürü şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben bu admindeki her şeyi kopyalıyorum. Moderatörde neler olabilir? Konuyu sil, ekle falan olur. Geri kalanını yapamaz. O yüzden şu ikisini siliyorum.
Bakın buraya ne yazıyoruz hemen? 2, pardon. 2 buraya, 1, 3, 4. Tasarımcı ise sadece şablonu göster adında bir başlığı olsa yeter diye düşünüyorum. Konusu konu ekle falan hepsini silin. Şablonu düzenle diyeyim. Buna da. Şablonu düzenle ve çıkış. Peki default'ta ne olsun? Write line. Bu ziyaretçi olacağı için konu şöyle bir dakika tam olarak yazabilirsin. Off. Konu görüntüle diyelim. Tabii yine ne olacak? Console.writeLine çıkış. Şimdi konu görüntüle, şuraya bir yazayım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi burada da baya bir console write line yazdık. Bakalım burada kullanıcı adı ne olacak? Kullanıcı adınızı girin diye bir seçenek gelmesi lazım. Bakın şurada ne yazacaksa ben de onu yazıyorum. Admin yazıyorum hemen. Bakın gördüğünüz gibi seçeneklerim geldi. 6 deyip hop 7 dedik. Neyse. Bundan sonrasında bir tekrar bir switch diyebiliriz arkadaşlar. Bundan devam ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar stringlerde de kullanımı böyle. Yani değişkene nasıl değer verdiyseniz case'te de böyle yazmak zorundasınız. Hani burada alacağınız olacak, hani kontrol ettireceğiniz değeri, sonrasında da iki noktayı koyup komutlarınızı koyuyorsunuz ve komutlarınızın sonunda break adında anahtar kelimesini kullanıyorsunuz. Böylelikle şuradaki case'i kapatmaktadır arkadaşlar. Bunları da es geçip ne yapıp console read gibi bir sonraki komuta geçmesi gerekir. Bugünkü dersimiz bitti arkadaşlar. Bugün iki ders birden yayınlamayı düşünüyorum aslında. Sayfamıza birisi for each döngüleri de C Sharp'ta olsa güzel olur demişti. Oraya yetiştirelim. For döngüsünü göreceğiz bundan sonraki dersimizde. Sonra dizileri görüp for each'i göreceğiz. Niye? For each'te genellikle dizilerle işlem yapılır. Hani bir dizi tanımlarsınız ve onunla yaparsınız. Ben şimdi burada hemen for each, for'la for each'i anlatırsam burada diziyi göstermem lazım size. Orada bir dizi tanımladığım zaman sizin aklınız karışmasın diye. O yüzden önceliğimiz ilk önce for'dan sonra şeyden gelmesini istiyorum. Dizilerden sonra göstermek istiyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.